Gitme gitme, yalvarırım terk etme. Bırakma sensizliğe, dönülmez gidişlere, alışamam çaresizliğe. Gitme gitme, yalvarırım terk etme. Bırakma sensizliğe, dönülmez gidişlere, alışamam çaresizliğe. Dayanamam gidişine, nedensiz terk edişine. Bitti bu kadar mı yani sevgi denen hikaye? Dayanamam gidişine, nedensiz terk edişine. Bitti bu kadar mı yani sevgi denen hikaye? Bana koymaz kurşunların, derinden vuruşların. Şimdi git uğurlar olsun, benim gibi zor bulursun. Bana koymaz kurşunların, derinden vuruşların. Şimdi git uğurlar olsun, benim gibi zor bulursun. Dayanamam gidişine, nedensiz terk edişine. Bitti bu kadar mı yani sevgi denen hikaye? Dayanamam gidişine, nedensiz terk edişine. Bitti bu kadar mı yani sevgi denen hikaye? Ah.